Hı. Sen de karakterini özür alıyorum. O yüzden çok da almayacağım şu an ama. Bir anda şunu atıp ulti atmam var mı lan?
Ya oyun eski hesapta arkadaşlar e, A F K kaldığım için bir A F K kalmadım da işte F P S'ten atıldım ya. Hesap biraz askıya alınmış. Buna geçtim. Kapan yani kapanma gibi bir durum yok da yine de. Neyse oynay oynayalım bu hesaptan ya. Bakalım. İsim, ismimiz Riot Kyle.
Hmm, ağzına aç. Bak.
Gidelim bakalım biraz takılalım.
Hmm, dınk.
Miss Fortune çok ultisi çok iyiydi bu arada.
Oh. Oh.
Miss Fortune takımı full Miss Fortune aldı sayılır şu anda.
Uy.
Öyle bir hasar damage attı ki.
Beyz oynuyor ya. Ben ama çok güzel ulti attım ha. Tam ortadayken attım ultiyi böyle. Herkes of. Tam bitirmedik değil mi şu anda iyiyiz.
Kanka bit bitirme bitirme. Eğleniyoruz. Hiç gitme hiç gitme.
Tamam. Arkadaşlar burada sesimden dolayı beni yargılamayın. Ben küçük bir çocuğum. Şimdiden kusura bakmayın. Bitirmem diye de ya. Bitiremeyecek ki zaten. Geldi herkes. Bir soruşun orada yerler şimdi. Nasus'un skin'i çok tatlı ama ya. Tam yemelik. Oh.
Aga M F'ye bitirme diyorum bitiriyor.
Anlaması güç arkadaşımız. Ama ejder'e gittim. Bu ne? Baron, baron almamız yok mu? Gidiyorlar mı? Yok. Oh. Çarpı şeye çaldım Blues'unda. Allah aşkına yabanlı çarpı yaptım ya. Karşı takımda şaka hala çarpı geliştirmemiş. Ha, salak yemin ederim geri zekalı çocuk. Nasıl sıkıştırsana Veigar. Onu saydım var ya. Tuttum. Vurdum. Tamam. Bir tanesi gitti. Onu bizimki alır. Helal sana Veigar. Çok güzel aldı bu arada. Geçilik D N A'yı mi alsam acaba? Hadi yok gerçi bir zırh alayım.
M F'ye ne yapıyorum bak.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Üstte ve alt taraftan da yaralım mı? Ne diyorsun?
Üst taraftan alt taraftan. Bir dakika. M F'yi alın.
Ben üstten yararım.
Karışmıyorum. Yazdım bak. <clears throat>
Bana mal dediği için ceza. <laughs> Şimdi ben de her şeyini bütün sülaleye falan küfür etmeye başlıyormuş.
Ya umurumda olmaz ki.
Ben hala jungle'a gidiyorum. Sen ne yaptın lan? Aynen aldın şu an Yasuo. Reis beni sinir ediyor bak. Buradan bir tanesine şunu çakacağım bak. Bayağı büyüdü.
Ee, girme girme.
İş. Vurdum.
Kaç kaç kaç. Dur beş kişiler kaç.
Ağzına tükürdüm. Hayır. Shit shit. Beni kim yavaşlattı? Adam dedi ki girme. Ben eşeklik ettim. Of, on dokuz asist yapmışım.
Yok be, o kadar da değil. Abartma, kendini küçük düşürme.
on beş kill helal.
Anlık kararlar veremeyebilirsin.
yirmi asistim var.
Normal bir durum. Şu kana susamış çıkayım.
Benim asiste baksana. <laughs> yirmi asistim var. O sırada bir maçta otuz alan Vayne Reis. üç. Üst tarafa gideceğim sana. Aa, Baron gidiyorlar bu arada. Ben Baron'u çalarım. Yasuo'yla Yasuo değil ya, bizim takımdaymış. Yasuo'yla Mumu gitti Baron'a. Söylemiştim. Senin beni ulti geliyor bebeğim.
Ya Allah kahretmesin.
Girecek misiniz?
Tek kaldım ya.
Sen Amumu Reis, bizim Reis'i sen nasıl hakaret edersin? Aa, zınk. Tamam ben kaçarım. Ben kaçarım buradan. Hayır beni rahat bırakın. Ağzına tükürdüm bu maymunları size. Şebekeler de. Oo hadi helal. Tamam. Bizim Yasuo gerizekalı gibi benim jungle'ı kesmeye çalışacağına dalsaydı bu arada alırdık. Çok rahat alırdık hem de.
Ya önemi yok şu an. Çevirme ihtimalleri var. Ama beni beni korursanız çeviremezler.
Ben sıkıntı yok. Ben seni önüne geçerim. Sadece seninle doğma zamanlarımız hiç aynı olmuyor. Benden önce ölüyorsun ya da ben senden önce ölüyorum falan.
Bunun bir tane zombi skin'i var. Acayip güzel bir şey ya. Bana hesabım bana açılsa da onunla oynasam. Canım çok çekti şu an. Gel reis, sen öndesin zaten. Ben kartopu şişiriyorum. Bun bun. Bu kartopu bu aralar bug'da kalıyor biliyor musun? Bayağı çıkıp da attım aslında. Böyle havada asılı kalıyor kartopu.
Vur ona, vur ona.
Of.
Süper. Vurmaya devam et.
Hayır, önüne bir an. Hı hı, önüne geçtim. Sabitledim, ulti atacağım şimdi. Helal. Şako Reis'i de alalım ya. Reis. Nereye kaçan? O sağ tarafa doğru gitmiş olabilir. Yok yok. Tamam. Aha birindeyim abi. Ben bu şuradan canımı çekeyim de önüne geçeceğim. Tamam, bastım ultiyi, bastım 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 bastım. Boşa gitmeseydi keşke ama sıkıntı yok ya. Sen reis rahat bırak bizi. Hayır shit. Adam direkt bana odaklandı ya. Senna'nın bende bir alıp veremediği falan var herhalde. Of ya, niye iyi vurdular? Reis, şakocuların neden bu kadar toksik olduğuna dair bir bilgin var mı? Açlık Reso ne çekmiş ya? Kalkan yay, ebedi, ölümün dansı, kana susamış, savaş çizmeleri, Dora'nın kılıcı. En son bir tane Dora'nın kılıcı koymuş. Beyefendi atıyor. Reis gel gidelim.
Bakalım. Ne alsam, ne alsam. Bir dakika bekle bir. Fani mi alsam ki? Neydi bu?
Ejderi alalım. Of, kadim ejderi gelmiş. Kadim ejderimle ben çalarım bunu. Şuna biraz vurun. bin iki yüz olunca ben direkt alırım bunu abi.
Aldım.
Lan alamadım ya. Senna'ya koş, Senna'ya.
Tamam, sıkıntı yok. Ejderi çaldım ben.
Ha, iyi yaptın.
Çok güzel çaldım ama. Benim, bizim karşı takımdaki gerizekalı Shaco.
Süper iyiydi iyiydi. Bayağı iyiydi. Ejderi çalma çok iyi oldu.
Karşıdaki gerizekalı Shaco çarpını geliştirmemiş. Ben dizginsiz çarp yaptım. İşte özür dilerim. Yabani çarp yaptım en son.
Hı hı.
bin iki yüzdeyken bir vurdum.
Yalnız yarı, yarıyorlar, bitirmeye çalışıyorlar. yirmi saniye dayanır mıyız?
Dayanırız ya, dayanırız. Ben gittiğim anda direkt e, spamlarım. Sıkıntı yok ya, bitiremezler sanırım. E, e, en erken gidecek kişi on, on saniye var. on iki. Yok tamam, dayanırız, gideriz gideriz. Bir bitirmedik diye oluyor bunlar, ağzına tüküreyim ya. üç Vigar, üç Vigar, Vigar üç. Bizim M F Reis de geldi, tamam hiçbir şey yapamıyorlar. İlk Nasus'u kesiyoruz. Mal gibi gitti ya.
Lan adam <coughs> girme, sakın girme. Sakın girme. Bak niye?
Shit.
Dur girme.
Vigar koş, Vigar geri koş, Vigar. Shit. Oo, maç bitti.
Veigar'a yazıyorum. Girme diyorum, giriyor. Özürlü Veigar ya. Ya Veigar bu kadar özürlü olmak zorunda mı ya? Ya abi girme yazdım, girme. Ya dört kişinin öldüğünü görüyorsun. Niye girmeye devam ediyorsun? Salak mısın?